Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün çok güzel havuzlu site içerisinde tek kattan oluşan bungalov müstakil villalarımızın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu site içerisinde toplamda 10 adet villamız var. Aynı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tek tek hepsi tek kat üzerine kurulu bungalov adı verdiğimiz sistem şeklinde villalar yapılmış. Şimdi burası havuzlu bir site. Ortada şöyle görmüş olduğunuz gibi kocaman bir havuz alanımız var. Bir tane çocuk havuzumuz var. Karşı tarafta da duş alabileceğiniz yerlerimiz var. Şimdi villamızın sol tarafında ana girişimiz var arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra yerlerimizin komple taş duvar. Normalde taş duvar işçiliği vardır. Aynı o şekilde yer zeminde de taş duvar kullanılmış arkadaşlar. Bu şekilde bir işlem yapılmış. Havuzun yan taraflarında fayans modeller var. Tırtıklı fayanslardan var. Bunlar ayağınız ıslak olsa da kaymaması için yapılan fayanslardan. Burada şenzok alanı için oldukça yer var. Güneşlenebileceğiniz alan zaten günün yani akşama kadar olan kısmında tamamen güneş alan bir havuz cephesine sahibiz burada. Ve şöyle söyleyeyim, Didim Sağtur mevkisindeyiz. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Buradan aracınızla yaklaşık 4-5 dakika ortalama ile Didim Anadolu Otel var. Onun önünde de Huzur sahil sitesi var. Sağtur plajı var. Büyük olan halk plajı. Onun önüne de yaklaşık dediğim gibi 4-5 dakika yürüme mesafesiyle ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar evimizin giriş alanına doğru ilerleyeceğiz. Hatta evet, siz kısa bir tanıtım videosu izleyin arkadaşlar. Ondan sonra villanın ön tarafında, hatta villanın giriş alanında buluşalım sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, ilk başta da söylediğim gibi sitenin giriş alanı burası. Hem yaya girişimiz var hem de otomatik açılır kapanır araç içinde aynı zamanda kapımız mevcut. Şimdi bizim satılık olan villamız. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi girişte sağ taraftaki villamız. Burası bahçeye bağlanıyor. Buradan da bahçeye bağlanıyor ve görmüş olduğunuz gibi sitedeki tüm evlerin etrafında her yerde söylüyoruz. Aslında bitişik nizam villalarda daha çok söylüyoruz. Bu şekilde çam ağaçları dikildiği takdirde arkadaşlar bunlar 1-2 sene ortalama içerisinde bu boyutlara erişiyor. Bu boyutlara geldiği zaman da ise sizi dışarıya karşı daha izole bir yaşam alanı haline getirebiliyor. Bakın Burada bir yürüme yolumuz var. Küçük çiçeklerden oluşan bu şekilde yine çiçeklerimiz var yürüme yolunda. Aynı zamanda bahçemizin etrafındaki toprak alana da dediğim gibi komple bu ağaçlardan ekilmiş. Tamamen bize müstakil bir alan oluşturulmuş. Orada bahçe alanımız vardı. Burada bir kiler alanımız var. Bir depo alanımız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ev çok güzel, çok şık. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şimdi bu deprem sonrası da bu tarz evler de tercih edilebilir diye düşünüyorum. Çünkü deprem olduğu takdirde burada herhangi bir yıkım, herhangi bir zarar görme gibi bir ihtimal yok. Çünkü tek kattan oluşuyor. Alt taraflar zaten komple taş duvar işçiliğiyle yapılmış. Yani hem alt tarafımız sağlam hem de üst tarafımızda bir kat olmadığından dolayı hem de kendimize ait çok güzel bir bahçe alanımız da var. Bak mesela Baran, mesela bu tarafa doğru gel kardeşim, gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar girişte arka bahçe dediğim yer sizlere. Buradan başlıyor bahçemiz. Buradan bu şekilde komple devam ediyor. Çok güzel bir palmiye ağacımız var. Hemen Baran'ın ön tarafında ağaçlar dikilmiş. Çamların durumları zaten çok iyi. Sitemizde görevli olduğundan dolayı bakımları eksiksiz bir şekilde yapılıyor ihmal edilmeden. Bahçe sulamaları şu anda gece geç saatlerde veyahut da sabah erken saatlerde yine sulama sistemi devam ediyor. Sanırsam ben videonun girişinde fiyatını söylemedim. Hemen burada hatırlatayım. Şimdi bu bungalov villamızın satış rakamı 3.750.000 TL'dir arkadaşlar. Bu rakam üzerinden çok güzel pazarlığımız da mevcuttur. Aynı zamanda araç, araba, daire, arsa, tarla, herhangi bir şey ne fark ediyor? Hiçbir şey fark etmiyor. Her türlü takasa da uygun olan bir villa olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bakın üst tarafta kiremit çatı modelinde görebiliyorsunuz. Şimdi evin dışarısı çok güzel. Yeşil alanı bol, yeşillikleri bol, peyzaj alanları çok şık. Gerçekten tertemiz bir giriş alanımız var. Lakin evin içerisi çok daha güzel. Yani gerçekten harika bir hissiyat yaratıyor evin içerisi. Şimdi tek tek gezeceğiz. Lakin öncelikle giriş yaptığımız zaman sağ tarafımızda bulunan bu şık vestiyerden bahsetmek istiyorum sizlere. Hem rafları var hem burada iki adet görmüş olduğunuz gibi bir çekmece modeli var. Burada da iki kapağı açtığımız zaman alt tarafta, üst tarafta ayakkabılık, orta kısımda da vestiyer, portmanto yani askılık yeri de bulunuyor. Arkadaşlar burada kömürlü Bir şöminemiz var. Yani odun yakabileceğiniz, kömür yakabileceğiniz bir şöminemiz var. Zaten bu yandığı takdirde buradaki ısı çok daha güzel olacaktır. Tavanda ve yan taraflarda harika bir ahşap modellerimiz var arkadaşlar. Tamamen ahşaptan oluşan bir çatı kullanmışlar iç kısımda. Buradaki avizemiz gerçekten çok şık. Yani bir dağ evindeymişiz gibi bir hissiyatımız var şu anda içeride. 60'a 120 seramiklerden yapılan fayans modellerimiz var. Burada yine bir taş duvar işçiliği kullanmışlar. Ortada görmüş olduğunuz gibi bir boğanın kafasının heykelini koymuşlar arkadaşlar oraya. O da çok güzel olmuş. Şöminenin etrafındaki ahşap modeller de çok şık. Zaten mutfağımız tamamen sıfır bir mutfaktır. Şu anda 8 milyonluk gezmiş olduğumuz villalarla aynı eşdeğerde. Siyah bir granit mermerimiz var. Burada bir ankastre setimiz var. Bu evin içerisindeki kalacaktır. Fiyata dahildir. Burada Ferre markanın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi siyah ankastre seti var. Burada da bir fırın modeli var. Aynı zamanda buradan yine şurada görmüş olduğunuz gibi kocaman bir pencere bırakmışlar. Sineklikleri tamamen takılı. Lake beyaz dolap kapaklarımız, siyah kulplarımız da bunların devamında. Burada da bir televizyon için yer bırakılmış. Karşı tarafa da alabilirsiniz. Bu tarafta da kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 2+1 bir yer burası. Ana yatak odası için bence burayı tercih edebilirsiniz. Burası çünkü diğer tarafa göre bir tık daha geniş. Burada yatak başlığı için yer bırakılmış. İki tane görmüş olduğunuz gibi prizler bırakılmış. Komodinlerle beraber burada güzel bir uyum sağlayabilirsiniz. Tam karşı tarafa ise televizyon bırakılmış. Buraya duvara monte edebileceğiniz bir televizyon da çok güzel olur. Yatakta televizyon keyfini çıkartabilirsiniz. Burada 15-16 metrekare genişliğinde güzel bir odamız var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da hemen hemen aynı metrekareye yakın yan tarafında da ikinci odamız var. Kapılarımız görmüş olduğunuz gibi bembeyaz kalın kapılardan oluşmaktadır. Gerçekten ağır kapılar. Burada metalik gri renginde de aynı zamanda kulplarımız bulunuyor. Ve son olarak da bakın burada büyük ihtimalle bu 90'lık falan herhalde. Ariston markanın bir termosifonu var arkadaşlar. Fayans gerçekten çok güzel. Bakın alışmış olduğumuz kare fayanslardan veyahut da 60'a 120 fayanslardan değil. Burada farklı bir şekilli fayanslardan kullanmışlar.
Yan taraflarda tavana kadar çıkan yan fayanslar kullanılmış. Burada büyük ihtimalle evet ışıklı bir model var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda mesela burada duş aldınız, içerisi çok buhar oldu. Bunu açtığınız zaman rezidans görevi görüyor. Buradan aynamız hemen salınıyor ve buradan da dokunmatik olarak ışığını açıp kapatabiliyoruz. Gerçekten çok güzel, çok şık bir duşakabinimiz de burada var. Aynı zamanda da dışarıdan gelecek olan temiz havayı soluyabileceğimiz yine bir penceremiz de orada açık olduğunu söyleyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, havuzlu bir site içerisinde, denize de oldukça yakın. Hem denizi tercih edebileceğiniz hem havuzu tercih edebileceğiniz elit bir sitedeyiz şu anda. Hem bakımı olsun hem yaşayanları olsun. Gerçekten çok kaliteli, harika bir yerdeyiz. Evin içerisine girdiğimiz zaman sanki bir dağlık bir alanda kendimize ait bungalov bir evde yaşıyormuşuz gibi. Evin dışarısına çıktığımız zaman harika bir yazlıkta oturuyormuşuz gibi. İleriye gittiğimiz zaman ise evin dışarısına çıkıp 4-5 dakika araç sürdüğümüz zaman ise tatil bölgesinin halk plajında olduğumuzu söyleyebilirim sizlere. Gerçekten fonksiyonelleri çok fazla. Evde masraf hiç yok. Yapabileceğiniz ekstra hiçbir şey yok. Bahçe keyfini, havuz keyfini, tek katlı villa keyfini sürdürebileceğiniz bir villa tanıttık sizlere. Satış rakamımız 3.750.000 TL'dir arkadaşlar. Bu rakam üzerinden de pazarlığımız mevcuttur. Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olması dileğiyle.